Güney Kıbrıs Rum yönetimi Türkiye'nin kıta sahanlığını ihlal etmek için bu kez farklı bir yola başvurdu. Uluslararası bir proje iddiasıyla farklı bir ülkenin gemisi için Navtex ilan etti. Güney Kıbrıs'ın ihlal teşebbüsü Ankara'nın devreye girmesiyle engellendi.
Mavi Vatan'da kıta sahanlığının ihlali için hamle yaptı. Türkiye, Güney Kıbrıs'ın bu girişimini boşa düşürdü. Geçtiğimiz günlerde Akdeniz'de su bir anda ısındı. Güney Kıbrıs Rum yönetimi Salı günü yayımladığı yasa dışı Navtex'le Cebeli Tarık bayraklı geminin sualtı fiberoptik kablo projesi kapsamında yürüteceği bilimsel faaliyetler için Türk kıta sahanlığını da kapsayan bir alanda çalışma yapacağını duyurdu. Türk Deniz Kuvvetleri bölgeye süratle donanma unsurlarını yönlendirdi. Bir deniz karakol uçağı da gemiyi Türkiye'nin rızası olmadan çalışma yapamayacağı konusunda uyardı. Rum tarafının hukuk dışı Navtex'inin geçersiz olduğu ilan edildi. Diplomatik kaynaklar uluslararası kurallar gereği uluslararası projelerde kıta sahanlığına girilen ülkenin onayının alınması gerektiğini hatırlattı. Rum tarafının oldu bitti çabalarının ne sahada ne hukuken hiçbir sonuç doğurmayacağını anlaması gerektiğini vurguladı. Kaynaklar Temmuz ayında da Yunanistan'ın benzeri bir oldu bitti girişiminin Kerpe açıklarında Türk donanmasınca önlendiğini hatırlattı. Bölgede yaşanan kriz ilk değil. Geçtiğimiz yıl Blue Raman adlı Türk kıta sahanlığından geçen fiberoptik proje için gerekli diplomatik prosedürler takip edilmiş ve Türkiye'nin de onayıyla başarıyla sonuçlanmıştı. Yunanistan'ın benzeri prosedürleri takip etmekten kaçınması nedeniyle Girit ve Kıbrıs adaları arasında döşenmesi planlanan Grid C hattı ise Türkiye'nin kararlı duruşu nedeniyle sonuçsuz kaldı.